Rojin Kabaiş olayı, Türkiye'de son yıllarda tartışılan şüpheli kadın ölümlerinden biri. Bir kadın genç yaşta şüpheli bir şekilde hayatını kaybediyor. Ancak olaydan sonra kamuoyu birkaç gün konuşuyor, ardından sessizlik başlıyor. Bu video, Rojin Kabaiş'in hikayesini kişisel bir trajedi olarak değil, Türkiye'de kadın cinayetleri ve adalet sisteminin eksikliklerini gösteren bir örnek olarak ele alıyor. Olayın nasıl yaşandığını, soruşturmanın neden sonuçsuz kaldığını ve toplumun bu tür olaylara neden alıştığını anlatacağız. Rojin Kabaiş genç yaşında hayatının baharındaydı. Ailesi, arkadaşları ve çevresi onu sakin, kendi halinde bir insan olarak tanımlıyor. Olay Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir ilde yaşandı. Rojin'in cansız bedeni bulunduğunda ilk açıklama intihar yönündeydi. Ancak kısa sürede ortaya çıkan bazı detaylar olayın o kadar basit olmadığını gösterdi. Tanık ifadeleri, olay yeri raporu ve çevredekilerin anlatımları arasında çelişkiler vardı. Bazı deliller kayboldu, bazı bilgiler kamuoyuna hiç açıklanmadı. Aile olayın bir cinayet olabileceğini düşünerek adalet arayışına başladı. Ancak Türkiye'de birçok benzer dosyada olduğu gibi bu olayda kısa sürede medyanın ilgisini kaybetti. Olayın ardından birkaç ulusal medya kuruluşu haberi yayınladı. Manşetlerde birkaç gün kaldı, sonra yerini başka gündemlere bıraktı. Televizyonlarda tartışılmadı, büyük gazetelerde araştırma yapılmadı. Medya bu tarz olaylarda genellikle iki noktada duruyor. Ya olayı kısa bir haber geçişi olarak veriyor ya da resmi açıklamayı olduğu gibi yayımlayıp konuyu kapatıyor. Bu durum Türkiye'de kadın cinayetlerinin toplumda neden normalleştiğini gösteren önemli bir detay. Bir olayın kamuoyunda görünür kalması için sürekli gündemde tutulması gerekiyor. Ama medya bunu yapmadığında toplum da kısa sürede unutuyor. Rojin Kabaiş'in ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı. Ancak sürecin başından itibaren birçok belirsizlik vardı. Delil toplanması, otopsi raporu ve tanık ifadeleri arasında uyumsuzluklar bulundu. Aile defalarca başvuru yaptı ancak ciddi bir ilerleme olmadı. Resmi makamlar soruşturma devam ediyor demekle yetindi. Bu ifade Türkiye'de adalet sisteminin en sık kullanılan kalıplarından biri. Soruşturma devam ediyor ama yıllar geçiyor, sonuç çıkmıyor. Toplumun ilgisi azalıyor, medya artık takip etmiyor, dosya bir süre sonra kapanıyor. Ve sonunda intihar kararı verildiğinde kimse şaşırmıyor. Çünkü bu ülkede onlarca benzer dosya aynı şekilde sonuçlanıyor. Rojin'in ailesi olayın peşini bırakmadı. Adalet arayışını sürdürdüler, sosyal medyada seslerini duyurmaya çalıştılar. Ancak bu süreçte yalnız kaldılar. Bir süre bazı sivil toplum örgütleri destek verdi. Sonra onlar da sessizleşti. Medya ilgisini kaybettiğinde kamuoyu baskısı da azaldı. Ailenin yaşadığı şey sadece bir kayıp değil, aynı zamanda sistem tarafından unutulmak.
Türkiye'de birçok kadın cinayeti dosyasında aileler aynı yolu izliyor. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar ama duvar gibi bir sessizlikle karşılaşıyorlar. Bu olay Türkiye'deki adalet sisteminin temel problemlerini yeniden gündeme getiriyor. Kadın cinayetlerinde delil toplama süreçleri yetersiz. Kolluk kuvvetleri olay yerinde yeterli inceleme yapmıyor. Savcılıklar toplumsal baskı olmadığında dosyaları bekletiyor ve çoğu olayda fail meçhul kalıyor. Yargı süreci başladığında da mağdurun değil, failin hakları korumuyor. İyi hal indirimi, tahrik indirimi gibi gerekçeler adalet duygusunu zedeliyor. Rojin Kabaiş olayı bu yapısal sorunların bir yansıması. Olayın kendisinden çok sonrasındaki süreç Türkiye'de adaletin nasıl işlediğini gösteriyor. En önemli noktalardan biri de toplumun tepkisi. İlk günlerde sosyal medyada adalet istiyoruz etiketiyle paylaşımlar yapıldı. Ama birkaç hafta sonra herkes başka gündemlere geçti. Türkiye'de toplumsal hafıza çok kısa. Bir olayın unutulması yeni olayların yaşanmasını kolaylaştırıyor. Her unutulan dosya bir sonrakine cesaret veriyor. Toplum sustukça adaletin eksikliği normalleşiyor. Rojin Kabaiş olayı tek örnek değil. Gülistan Doku, Şule Çet, Pınar Gültekin gibi isimler de aynı sistemin içinde benzer sonuçlarla karşılaştı. Her dosyada ortak noktalar var. Eksik soruşturmalar, kaybolan deliller, sessizleşen medya, ilgisiz kamuoyu. Rojin'in hikayesi bu zincirin yeni halkası oldu ve her yeni olayda toplum biraz daha duyarsızlaşıyor. Rojin Kabaiş olayı sadece bir ölüm hikayesi değil. Bu olay Türkiye'de kadın cinayetlerinin neden önlenemediğini, adalet sisteminin neden tıkanık olduğunu gösteren bir tablo. Adalet sadece mahkeme kararlarıyla sağlanmaz. Bir olayın unutulmaması, toplumun buna sessiz kalmaması da adaletin bir parçasıdır. Rojin'in ailesi hala bir cevap bekliyor. Ama asıl soru şu: bu cevap sadece onlara mı lazım yoksa hepimize mi? Bu video bir dosyayı yeniden açmak değil, bir gerçeği hatırlatmak için yapıldı. Adalet unutulduğunda yok olur ve biz unutursak aynı hikayeler tekrar yaşanır.